Start verildi ve koşu başladı. Yarışın liderliğini içten yaptı ataklarla. 3 numaralı Yeltay beklendiği gibi aldı. 1,5-2 boyda fark yaptı. İkinciliğe dıştan gelen 2 numaralı Oğuz Boylu girmeye çalışıyor. İçinde 4 numaralı Alderamin var. Yarım boy kadar geride dışta 6 numaralı Tuncer. 1,5 boy geride. 5. sırada 1 numaralı Kara Mustafa. Kara Mustafa'dan 2 boy geride 5 numaralı Kervantay. Kervantay'ın 2,5 boy gerisinde son sırada kalan safkansa 7 numaralı Arya Liva. 1200 metre start yeri geçildi. Yarışın liderliği 3 numaralı Yeltay'da. 1,5 boy geride dışta 2 numaralı Oğuz Boylu. Ondan 1 boy geride 1 numaralı Kara Mustafa. Yanında Alderamin var dışta. 5. sırada Tuncer. Tuncer'den 3 boy geride 5 numaralı Kervantay. Kervantay'ın 2,5 boy gerisinde 7 numaralı Arya Liva sırasıyla atlar son 600 metreye yaklaşıyor. 3 numaralı Yeltay 1,5-2 boy farklı önde. İkincilikte 4 numaralı Alderamin 1,5 boy gerisinde dışta 2 numaralı Oğuz Boylu, içeride 1 numaralı Kara Mustafa. Ondan 2,5 boy geride iç kulvarda 5 numaralı Kervantay, dışında 6 numaralı Tuncer. Yine 2 boy geride son sırada 7 numaralı Arya Liva sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. 3 numaralı Yeltay 1,5-2 boy hatta 3 boy farklı virajı önde döndü. İkincilikte ortada 4 numaralı Alderamin var. İçeriden şimdi 5 numaralı Kervantay atağa kalkarken daha geriden 7 numaralı Arya Liva'nın, dıştan da 1 numaralı Kara Mustafa'nın çabalarıyla safkanlar son 300 metreye giriyor. Yarışın liderliği 3 numaralı Yeltay'da, dışından gelen 4 numaralı Alderamin şimdi onu yakaladı ve bu kez Alderamin öne geçti. 1,5 boy farkla 4 numaralı Alderamin önde, dışarı çıkan 5 numaralı Kervantay oradan gelmeye çalışıyor ama Alderamin çok avantajlı. Son 50 metreye 1,5 boy farkla lider giriyor. Alderamin kazanıyor yarışı. 5 numaralı Kervantay ikinci oldu. Üçüncülük için 3 numaralı Yeltay ile 1 numaralı Kara Mustafa Poto'yu beraber geçti. 7 numaralı Arya Liva ise yarışı 5. tamamladı. 4 numaralı Alderamin Malazgirt koşusunu Mehmet Akyavuz'la kazandı.